Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Azra ile beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Azra yüzüklerini bırakırsa anlatacağım. Göster bakayım yüzüklerini. Yüzüklerinin hepsini parmağına takmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Hello Kitty'li, bir de anneannesinin Umre'den getirdiği yüzüğü.
Bu da öyle kutuyu, bu da.
Hepsini parmağına takmış. Şimdi boş verin Azra'ya. Azra'nın işleri bitmiyor zaten.
Bu da var mı?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın. Elimde şöyle renklerin olduğu bir küp var. Biz Azra ile beraber renkleri öğreniyoruz biliyorsunuz ki. Sarı, mavi, kırmızı ve yeşil olan renkler.
Bana vermişsin ben.
Şimdi bana bakar mısın Azra? Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi bu küpü atacağım yere ve ya da çevireceğim. Fark etmez artık, ona karar veririz. Gelen renkte odadan bana bir eşya getirmeni istiyorum. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi atıyorum. Hazır mısın? Dur, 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 dur. Masaya atacağım. Çekil bakayım. İn oradan aşağı. Orada ne işin var? İn oradan. Atıyorum. 1, 2, 3. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Buraya atacağım zaten. Masaya. İn oradan aşağı. Anneciğim in.
Yere atıyor.
Yere atmayacağım. Buraya atacağım. 1, 2, 3. Bakalım hangi renk geliyor. Yeşil. Evet. 10'a kadar sayacağım. 10'a kadar sayınca yeşil renkli bir şey getireceksin. 1, 2, 3, 4. Allah devirdi. 5, 6. Evet arkadaşlar, bulduk işte yeşil renkte oyuncağının parçasını getirdi arkadaşlar Azra, görüyor musunuz? Aferin sana. Atıyorum bir daha. Hazır mısın? Yüzüklerini bence bir kenara koy. Oyun oynadıktan sonra geri takarsın, olur mu?
Çünkü
Çünkü çıkıp çıkıp duruyorlar.
1, 2, 3, 1, 2.
3 tane. 3. Çıkart bakalım. Ellerini açacak anneciğim, dur alttan. Eline. Hayır hayır dur, ben yardım edeyim. İnatçı bir de arkadaşlar, benim yardımlarımı hiç kabul etmiyor bu kız. Hadi bakalım bir daha atıyorum. Geliyor, hazır mısın? Hazır mısın? Hoppa. Kırmızı. Kırmızı geldi. Kırmızı. Başka bir şey istiyorum. Sürekli bunlara gidiyorsun. Onları istemiyorum. Başka bir şey. Kırmızı. Aa, kırmızı tokmak. Aferin sana. Kırmızı renkte bir tokmak getirdi. Aferin anneciğim sana. Doğru bildin. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Geliyor. Hadi bakalım, tekrardan atıyorum. Bana bak bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Hoppa.
3.
Tekrar yeşil geldi. Başka bir şey istiyorum yeşil. Aynı şeyleri getirmek yok. Oyuncak çekmecene bakabilirsin. Odandaki başka eşyalara bakabilirsin. Yeşil renkte başka bir eşya istiyorum. Bakalım. Aferin sana. Yeşil kesme tahtanı getirdin. Aferin sana. Kabul ediyorum.
Arkadaşlar ben dostum.
Evet, bir şey olmaz anneciğim. Tekrar toplarız. Her zaman dağılıyor zaten. Tekrar atıyorum. Hazır mısın?
Arkadaşlar bak.
Mavi, mavi.
Hadi bakalım. Mavi geldi. Aferin sana. Mavi istedin, mavi geldi. Bakalım. Mavi renkte ne getirecek? Mavi renkte ne geliyor? Bakalım bulabilecek mi? Bulabilecek mi? Bulabiliyor mu? Bulabildin mi? Bulamadın mı? Çıkartmana gerek yok anneciğim. Öyle gösterebilirsin.
Sen de
Tamam, hadi gözlerimi kapattım.
arkadaşlar.
Arkadaşlar sizler de gözlerinizi kapatın. Bakmayın sakın Azra'ya. Kapattık gözümüzü. Açayım mı?
Ay, mavi.
Açtık işte. Mavi kurbağa, bakın arkadaşlar. Size bir mavi kurbağa getirdi.
Arkadaşlar size bir şey
Ne göstereceksin anneciğim?
Dur, bakın, bakın.
Şuradan elini çek. Şuradan elini çek.
Dur, dur.
Elini çek ama.
Burada.
<laughs> Elini mi sıkıştıracaksın? He?
Burnuma da çıkın.
Burnunu da mı sıkıştır? Gel ben yapayım onu. Gel ben yapayım onu. Burnunu gel. Çek elini, çek elini. <laughs> Çok güzelmiş. Hadi atıyorum. Sırada bakalım.
Pembe, yeşil,
Pembe yok ki zaten. Hadi bakalım. Allah, elimden düştü zaten. Hadi bakalım sarı. <laughs> Elimden düştü ve sarı renk geldi. Bul bakalım sarı renk ne bulacaksın?
siyah, çilek.
Hadi bakalım. Ona kadar sayıyorum. 1. Hayır hayır, onları kabul etmiyorum. Bana nesne getireceksin. 2, 3, 4, 5, 6. Bitiyor çabuk. 7, 8, 9 ve 9 ve hayır yanlış. O yeşil anneciğim, sarı istiyorum. Hadi. Hadi sarı. Bak hadi sarı mısır var bak, mesela mısır getirebilirsin.
Yeşil,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Aferin sana. Sarı renkte mısır. Aferin. Devam ediyoruz.
mavi, yine mavi, yine mavi, mavi.
Bakalım ne geliyor? Yeşil geldi. Yeşil renkte bir şey bul bakalım. Hadi bakalım bulabilecek mi? Yeşil renkte bir şey. Hadi. Göstermeni istemiyorum. Bana yeşil renkte eşyalar getirmeni istiyorum. Anneciğim her yerde bir sürü eşyan var ve yeşil renkte bir şey bulamıyor musun sen şu anda?
Mavi.
Bulamıyorum diyorsun ama.
Yok.
Hadi bakalım bulabilecek misin? Bekliyorum. Ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan dan dan. Kaybettin. Yeşil bulamadığın için bu sefer kaybettin. Tamam mı? Şimdi sen at, birkaç tane de ben bulayım. Hadi at bakalım hangi renk gelecek.
Gelin.
Yere at. Nereye istersen atabilirsin. Hadi bakalım bana hangi renk geliyor arkadaşlar. Mavi renk geldi. Bakalım ben mavi renkte ne bulacağım? Bak hemen buldum bile. Mavi sandalye. Hadi bir tane daha at bakalım. Hadi bir tane daha at bakalım bana ne geliyor.
Kırmızı. Kırmızı bir tencere kapağı. İşte buldum. Bir daha at bakalım ne gelecek bana. Sarı. Aa, sarı biraz zor arkadaşlar. Sarı çok fazla eşyamız yok diyecektim. Ve işte buldum. Bak bakalım. Ne bu? Sarı bir muz. Hadi bakalım şimdi sıra sende tekrardan.
Hayır, hayır, bir daha.
Bir tur daha. Hadi tamam, bir tur daha at bakalım. Bakalım bu sefer inşallah kırmızı gelir dedim. İçimden kırmızı geldi. Hadi bakalım kırmızı. Ben de hep buradan buluyorum arkadaşlar.
Bana bak, mavi geldi, mavi.
Bak. Sen bana bak, sen bana bak. Kırmızı bir elma buldum.
Mavi geldi.
Mavi mi geldi? Al sana o zaman. Mavi bir sepet.
Ver.
İşte buldum. Hadi şimdi sıra sende. Ver bakalım bana. Ben çeviriyorum. Hoppa. Hazır mıyız? Direkt ben söyleyeceğim sana. Çevirmekten vazgeçtim. Kırmızı.
Mavi, mavi.
Hayır, kırmızı istiyorum. Bak buradaki. Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı renkte bir şey getir bana çabuk. Kırmızı, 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 kırmızı. Ben sana söyleyeyim sonra kafamdaki renkleri, tamam mı? Bu kağıttan gitmeyelim. Kırmızı bir tencere kapağı. Aferin. Şimdi buradan söylemeyeceğim. Buradan söylemeyeceğim. Pembe.
Mavi.
Pembe renk istiyorum. Pembe renk bir şey. Pembe, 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 pembe. Evet, pembe küçük mini tencerelerimiz var arkadaşlar. Şimdi kapat bakalım. Acaba başka hangi renk istesem arkadaşlar?
Mavi, mavi.
Mavi istiyorum. Hadi tamam, mavi renkte bir nesne istiyorum. Mavi renkte nesne bul bana. Tencereyi kapat, ondan sonra bul hadi. Kapattın mı? Hadi bakalım. Şimdi bana mavi renkli bir nesne bulacaksın.
Mavi bu.
1, 2, 3. Benim gösterdiklerimi gösterme. Kabul etmiyorum. 4, 5.
Bu da.
Başka bir şey istiyorum. 6. Ya hayır, başka bir şey istiyorum. Onu ben sana göstermiştim ya. Tamam, onu kabul ediyorum. Başka bir tane daha bul. 7, 8. <laughs> Tamam, hadi onu da kabul ediyorum. Tekrardan mavi. Tamam, koyabilirsin çekmeceye. Bana vermene gerek yok. Şimdi ne istiyorum biliyor musun?
Pam, pam, pam.
Sarı, sarı, evet. Sarı hiç denk gelmedi mi? Yok, geldi. Şimdi, hayır hayır, bana bakar mısın? Ben ne istiyorum biliyor musun? Siyah.
Siyah nerede?
Siyah bir şey bana getirebilirsin. Siyah. Hadi bakalım, odanda siyah renk var. Hatta senin bir üstünde de siyah bir şeyler var. Ne var siyah üstünde? Bak bakalım, altındaki pantolon hangi renk senin? Siyah. Evet, gördün mü? Bak burada hesap makinesi de.
Bak, bu da siyah.
Evet anneciğim, o da siyah. Bak burada post cihazı, hesap makinesi. Bak post cihazımız da siyah. Gördün mü?
Bu da siyah.
Bu da siyah.
Hayır anneciğim, onlar kırmızı. Hadi bakalım. Şimdi atıyorum. Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Aa, baba kayak geldi.
Atıyorum.
Baba ne?
Sarı. Sarı geldi.
Baba ben de
Sarı. Hay Pamuk. Tamam hadi Pamuk, sen de Azra ile beraber bulabilirsin. Sarı renk. Sarı renkte nesne istiyorum sizden.
Ben şimdi şurası bacağım ben.
Hadi aç bakalım Azra'sı. Hadi aç bakalım. Burayı açma bence. Burada sarı renkte çok fazla bir şey yok.
Bak.
Ah tamam, pompa var, doğru. Pompamız sarı renk arkadaşlar. Pompayı kabul ediyorum Azra'cığım, tamam mı? Şimdi bak bakalım. Hangi renk? Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı istiyorum. Ona kadar sayıyorum, tamam mı? Aferin sana kırmızı araba. Aferin, kabul ediyorum, evet.
Ama burada da cam.
Evet annem. Mavi. Bak mavi. Sıradaki mavi. Ona kadar sayıyorum. Aynı şeyleri göstermeni istemiyorum. Kapat. Başka şeyler. Aynı şeyler istemiyorum. Hayır. Evet, bu aradaki mavi gibi değil anneciğim. Mavi olmaz bu. Hadi bakalım. 10'a kadar sayıyorum.
Ama bu mavi.
Hayır anneciğim, o yeşil, mavi değil. 10'a kadar sayıyorum. 1, 2.
Ama bu, bak bu, ama bu var.
Hayır, o mavi değil. O yeşil. 1, 2.
Ama bu.
Hayır, kabul etmiyorum onu. Başka bir şey bulacaksın. Hadi bakalım. 1. Kapat, başka çekmecelere bak. Hadi. Kapat, başka çekmecelere bak anneciğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mavi istiyorum. 7, 8, 9, 9,5, 10. Aferin sana. İşte bu kadar. Aferin sana anneciğim. Arkadaşlar biz bu oyunu Azra ile oynamayı çok seviyoruz, değil mi Azra'cığım? Hatta ben bazen yan taraftaki odaya geçiyorum arkadaşlar buraya. Azra koşup koşup gelip buradan bana nesneleri getiriyor. O şekilde de oynayabilirsiniz sizler de evinizde. Şimdilik bizden bu kadar.
Yeter.
Yeter. Arkadaşlar Pamuk'la beraber bize veda...
Baba da
Ay. Azra'cığım, Pamuk'la beraber bize veda etmek ister misin? Hadi arkadaşlarımıza ne söylemek istersin anneciğim? Kucağına al, kucağına. Oranda pamuğu ben göremiyorum Azra'cığım, kucağına al. Kucağına al anneciğim. Hoşçakalın arkadaşlar.